Herkese merhaba. Fabric Yarn atölyemize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere makrome abajur nasıl yapılır onu göstereceğim. Gerekli malzemelerimiz Fabric Yarn'ın 5 milimlik pamuk halat ipi. Toplamda 3 adet gidiyor bu ipten arkadaşlar. 1 adet abajur teli, 1 adet abajur ayaklığı, makas, tarak ve ampul. Dilerseniz 8 milimlik pamuk halat ip de tercih edebilirsiniz. Toplamda 4 adet gidecektir. 3 milimlik pamuk halat ip de tercih edebilirsiniz. Ondan da 2 adet yeterli olacaktır arkadaşlar. Abajurumuzu yapmaya başlıyoruz. Öncelikle abajur telimizin bu kenarlarını iple sarıyoruz arkadaşlar. Teller dışarıdan gözükmesin, kötü bir görüntü oluşturmasın diye bu kenarlarını, 4 tane kenarı var. O 4 kenarını saracağız arkadaşlar. Ben beyaz renk tercih ettim. Fabric Yarn'ın internet sitesinde farklı renk seçenekleri mevcut. İstediğinizi seçebilirsiniz. Abajur telinin de farklı modelleri mevcut. Onlardan da tercih edebilirsiniz. Abajur ayaklığını da farklı olarak seçebilirsiniz ya da hiç boyanmamış ham madde olarak da kendiniz boyayabilirsiniz. Yapımı oldukça keyifli ve çok da zor değil. Severek yapacaksınız. Evet arkadaşlar, abajur telimizin kenarlarını sardık. Sardıktan sonra 150 santimlik ipimizden kesiyoruz. Böyle ikiye katlıyoruz arkadaşlar. 150 santim kesip toplamda 12 tane. Bu her bir üçgene 12 tane keseceğiz. 12 buraya, 12 buraya, 12, 12 buraya. Bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Böyle bu şekilde sabitliyoruz iplerimizi. 150 santimlik 12 adet.
Arkadaşlar iplerimizi sabitledikten sonra abajur telimize bir tane en sondan böyle ayırıyoruz. Bir tane de en baştan ayırıyoruz. Ortada kalan 10 adet ipimizi çoklu kare düğüm ile örmeye başlıyoruz. Diğer videolarımızda çoklu kare düğümün nasıl atıldığını zaten göstermiştim. Bir sağ taraftan bir sol taraftan büyük D harfi yapıp alttan bu şekilde geçirip diğerinin içinden çıkartıyoruz. Sıkı olmasına önem gösterelim arkadaşlar. Daha güzel durur düğümlerimiz. Şimdi ilk sıramızı ördük. İkinci sırada buradakinin 2 adet sağındakini, bunun da 2 adet solundakini alıp ikisini birleştirip çoklu kare düğüm yapıyoruz. Yine burada da aynı şekilde buradaki 2'yi alıp buradaki 2 ile birleştiriyoruz. Ve böyle ortada bir V şekli oluşacak.
Şimdi üçüncü sırada yine buradan 2, bu 2 dışarıda kalacak. Buradan da 2'yi alıyorum. Makrome sanatında buna çoklu kare düğüm diyoruz arkadaşlar. Şimdi dördüncü sıradayız. Ve yine bu ikiden bu ikiyi birleştiriyoruz. Buradaki iki dışarıda kalıyor. V şeklini oluşturabilmek için. Ve en sonda bu ikiyi birleştiriyoruz. V şeklimiz ortaya çıkacak. İlk başladığımızda bir sondan bir baştan bırakmıştım ya arkadaşlar. Bunlarla da ortalayacağız. Yani örgünün sabitlemesini yapacağız. Öyle söyleyeyim. Bunu alıp bununla bu şekilde düğüm atıyoruz ve sıkıyoruz. Her birinden iki düğüm atıyoruz arkadaşlar. Sonra ikinci.
V harfi tam olarak çıkacak şimdi ortaya. Gayet de güzel bir görüntü oluşturuyor bu son yaptığımız düğüm. Evet, sağ tarafını bitirdim. Şimdi sol tarafından devam edeceğim. Yine bırakmıştım ya burada en başında. Bununla devam edeceğim. Bildiğiniz düğüm atıyorsunuz arkadaşlar. Her birinden iki düğüm atıyoruz. Şeklimizin tam ortaya çıkması için birer sıra daha yapacağım arkadaşlar. Aynı örgüden bir sıra daha yapacağım. Evet, bu sırayı da bitirdikten sonra V şeklimiz tamamen meydana çıktı arkadaşlar. Şimdi alttaki motifimize geçiyoruz. Yine düğüm tekniğiyle yapacağım.
Burada 5 ip kalacak şekilde bu motife bunu dahil ediyoruz. Yani 2, 4, 5. 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7. 7 burada, 7 burada ipimiz var. Şimdi buradan tekrar bu düğüm tekniğiyle buraya kadar geleceğiz. İkinci sırayı yapacağız. Motifimizin ortası oluşacak.
Rahat örebilmek için abajur ayaklığına takacağım ben arkadaşlar. Bu aşamada siz de takıp daha rahat örebilirsiniz. Evet, ayaklığa taktım. Abajur ayaklığına. Daha rahat örebilmek için. Şimdi ortadaki motifi oluşturabilmek için arkadaşlar buradaki en baştakini alıp yine bununla düğümlüyoruz ve ortadaki motifimiz oluşacak. Yine her birinden iki düğüm atıyoruz. Sonra sıradakini alıyoruz tekrar. Şimdi bu tarafı yapıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Sıradan devam ediyorum. Evet, sıkı yaparken <laughs> böyle oluyor. Düğümlerinizi olduğunca sıkı atın arkadaşlar. Daha tok bir görüntü elde edersiniz. Daha güzel durur makrameniz. Şimdi ortada birleştiriyorum ikisini. Yine düğüm atarak. Ve bu ikinci sırayı buraya kadar getirip öreceğim yine. Motifimiz yavaş yavaş bitmiş olacak.
Evet, ortadaki motifimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi bunun altındaki minik motifimizi yapalım birlikte. Yine buradan alıyoruz ipi, düğüm tekniği ile düğümlüyoruz. Sonra bu taraftan yine alıp 2 adet düğüm atacağız. Bu 1, bu da 2. 4 bu tarafta kalacak, 4 de bu tarafta kalacak. Sonra bunları birleştireceğiz. Yine buradan başlayıp diğer taraftan. Sonra ortada birleştiriyoruz. Evet, motifimiz bitti. Bittikten sonra buradan bu şekilde düğüm atıp abajur telimize böyle bağlıyoruz arkadaşlar. Sıkıca bağlıyoruz. Sonra bu sırayı ve bu sırayı komple bu tele bağlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bağlama işlemimiz bittikten sonra, abajur telimize bağladıktan sonra şu boşluklara 50 santim uzunluğunda ip kesiyoruz ve ikiye katlayıp Bu boşluklara sabitliyoruz ipi. Daha sonrasında öreceğiz onları da. Bu 50 santimlik iplerden yaklaşık 19 tane kesiyoruz arkadaşlar. Ve bu boşluklara sabitliyoruz. Sadece şurada en ortasındaki yere takmayacağız. Diğer kalan bütün her yere takacağız. Arkadaşlar iplerimizi taktıktan sonra çoklu kare düğüm ile yine şurada yaptığımız gibi 3 tane yan yana düğüm atacağız. Bu üçüncü. 3 tane çoklu kare düğüm attım ve şimdi bu soldaki iki taneyi kenara ayırıyorum. Sağdaki iki ile bunun soldaki ikisini birleştiriyorum. Üçgen oluşturabilmek için şuradaki gibi. Yine buradaki iki ile bunun ikisini birleştiriyorum. En sonuncusunda da bunun ikisiyle bunun ikisini birleştirip V şeklini tamamlıyorum. Bakın motif oluştu ve şu düğüm tekniğiyle kenarında sabitlemiş olacağım. Şurada en son ve bunun en başı, burada birleştireceğim. Düğüm tekniğiyle buraya kadar geleceğim.
Her birinden 2 düğüm atıyorum. Yine buradan da düğüm. Bu V şeklini buraya kadar yapacağız arkadaşlar. Aynı işlem buraya kadar gelecek. Fazlalıklarını bu kadar kesiyorum. Sonrasında ipimizi bu şekilde açıyorum ve tarayacağım onu. Aynı zamanda taramalı makrome ipi de oluyor. Yani o şekilde de kullanabilirsiniz. Yani halat ip deyince taramalı olmuyor diye değil, yanlış anlamayın. Ayrıca taramalı makrome ipi de Fabric Yarn sitesinde mevcut. Onunla da farklı şeyler yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde ipimizin aralarını açıyoruz. Dilerseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz abajurunuzun altını. Ama ben tarayacağım. Taradıktan sonra hepsini aynı hizada olması için tekrar kesiyorum. Böyle. Evet, son aşama olarak da püsküllerini tarıyoruz.
Ve abajurumuz bitti. Diğer taraflarını da ben sizleri bekletmemek için ördüm. Zaten diğer tarafları da aynı şekilde örülecek. Beraber birlikte ördük zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Avize olarak da kullanabilirsiniz. Bu ayaklığı çıkartıp büyük ayaklık takıp lambader olarak da kullanabilirsiniz. Evet, ışığı yakınca da böyle güzel duruyor. Dilerseniz renkli bir ampul de takıp istediğiniz rengi elde edebilirsiniz. Loş bir ışık odanızda, salonunuzda.